Marshall Boya bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş, hayatımızdaki dekoratif boya alanında, e, önemli firmalardan bir tanesi.
Bambaşka bir İstanbul, ya biz bir dakika burada mı yaşıyoruz diyeceğiniz bir İstanbul yaşatmak istiyoruz bugün size. Her şeyi ona göre planladık ve e, Özgür Beyler bize sarı renk deyince dedik ki sarı hemen gözümüzün dibinde olsun. Burada gör.